Selam arkadaşlar, hepinize yeni bir inceleme videosundan merhaba. Bugün GoPro Hero on bir Black için gece aydınlatmamızda bizim çok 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 işimizi kolaylaştıracak bir ışık aldım. Bunu da Amazon'dan sipariş verdim. Alacak olanlar, böyle bir şeye ihtiyacı olanlar varsa bir de inceleme videosunu çekeyim istedim açıkçası. Çünkü ben bayağı bir araştırdım. Memnun kalır mıyım kalmaz mıyım, artık bundan sonraki gece çekimlerimizde bunları böyle deneye deneye tecrübe etmiş olacağız. Yine bir aksilik yaşarsam da videonun devamında ya da diğer çekimlerde sizlere bunlardan bahsetmiş olurum. Bunu en başında söylemiş olayım sizlere. O zaman sizleri fazla bekletmemek adına gelin hep birlikte kutu açılışına başlayalım. Ben bunu dediğim gibi Amazon'dan sipariş vermiştim arkadaşlar. Türkiye satıcısından geldi ve bir günde elime ulaştı. Şimdi sabırsızlanıyorum açıkçası. Şöyle açalım. Bu arada önümde görmüş olduğunuz masada A yüz bir'den aldığım masa. Linkini de bir yere koyarım arkadaşlar. Bu şekilde kurulumunu yapmıştım. Bunun da detaylı videosu kanalımda mevcut. Böyle bir masa almak isteyenler olursa da yine oradan kurulumuna bakabilirler. Aklınızda olsun. Evet. Şöyle yakından da göstereyim sizler için. Gece aydınlatmalarında kullanacağımız ışık bu şekilde. Aynı görseldeki ürünü bizzat yollamışlar. Bu ürünü çok alan yoktu. Açıkçası biraz da tereddütte kalmıştım ama şu an görsellerdeki ürünün aynısının gelmiş olması beni mutlu etti. Hiç yoktan aynısı geldi. Çünkü bazen ürünlerde farklılık olabiliyor. Verdiğiniz sipariş değişebiliyor ya da aynısı gelemeyebiliyor. Bu iade falan filan oraları beklemek de biraz zaman alıyor açıkçası. Can sıkabiliyor. O yüzden öyle bir şeyle karşılaşmamam benim için çok daha sağlıklı oldu. Şimdi içerisinden çıkanlara hemen bir göz atalım. Burada bir kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi olarak da geçiyor olabilir bu aynı şekilde. Zaten yabancı yazıyor. Çok da bir şey anlamayacağız. Ben araştırmıştım zaten. Şu an o yüzden bu bizim ilgimizi çok çekmiyor. Şurada bir tane U S B'den Type-C'ye şarj kablosu var. Normal standart bir kablo. Çok kaliteli değil. Öyle çok aşırı bir kalınlık falan beklemeyin. Ama iş görür. Bağlantılarına falan da bakalım da bu kabloda bazen kopukluk olabiliyor.
Sonrasında şarj etmede falan problem yaşamayalım. Siz de aklınızda olsun, bu tarz böyle şarjlı ürünler alırsanız ilk önce bir şarj edin, bir takın. Çünkü bazen başka Type-C'ler şarj etmeyebilir. O yüzden kendi kablosuna falan da bir göz atın. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Bu arada küçük minnak bir ürün. Hatta şöyle avuç içime alayım. Ne kadar büyük olduğunu daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama tabii ki performans olarak bizi tatmin edecek diye düşünüyorum. Gövde yapısına değinecek olursam arka tarafı siyah, ışığın olduğu bölümde gri bir tabaka mevcut. Şurada üst tarafta da bir açma kapama tuşu var. Bu şekilde basıp açıp kapatabiliyorsunuz. Bu yan taraflarda da böyle bu şekilde sağa sola kaydırarak hem ışık tonunu değiştirebiliyorsunuz hem de ışıkların sıcaklığını, yani yüksekliğini, alçaklığını, daha doğrusu ışığın şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın, yanlış bir şey telaffuz etmek de istemiyorum sizlere ama inanın ben de çok merak ediyorum. Ama şu an tabii ki ürünün bir şarjı yok. Hemen bir power bank getirirsiniz. Evet, şu an şarj oldu. Aldı daha doğrusu, oldu derken şurada arkada kırmızı yanıp sönen ışıklar var. Bu şarj oluyor anlamına geliyor. Şimdi bassak çalışır mı acaba? Şu an çalışmıyor çünkü şarjı hiç yok. Şimdi bunun biraz şarjını dolduralım. Şarjı dolduktan sonra hep birlikte aydınlatması nasıl, GoPro'ya nasıl takılıyor, onları hep birlikte birazdan göreceğiz. Keşke şarjı olsaydı, şu an inanılmaz heyecanlanmıştım ama olsun. Tabii ki bu şarj dolmadan önce de şöyle çıkartayım, hatta ben bunu birazdan zaten sonuçta dolduracağım. Sizlere ufak bir bilgi vereyim. Diyelim ki kamerayı bu şekilde tuttunuz ve önünüzü aydınlatıyorsunuz. Şimdi diğer ışıklara bunu tak çıkar yapmak zorundaydınız. Çünkü arka tarafında bunun ışık yok. Tek taraflı ışık var. Ama bunda öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Önünüzü çekerken bir an kendinizi çekmeye devam ediyorsanız kamerayı yani bu şekilde çevirmeyip de direkt telefonda da kullanabiliyorsunuz. O, o yüzden de bunu aldım bu arada. Sadece GoPro için değil. Diyelim ki telefonda önü çekiyorsunuz, ön tarafı. Bir an arkanızı döndüğünüzde kendinizi çekmeye başladınız. Tak diye bunu böyle üç yüz altmış derece döndürüp bu ışığı direkt kendinize yansıtıp aynı şekilde çekiminize hiç mola vermeden, hiç durdurmadan devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu çok önemli bir özellik mi diyenler olabilir ama benim için önemli. İkide bir bunu tak çıkar. Hani mesela şöyle düşünün. Bu tarafı çekiyorsunuz. Durdurdunuz, çıkarttınız, tekrar taktınız falan. İkide bir, ikide bir bunu hani bir çekimde yirmi kere arka ön kamera yaptığınızı farz edersek, ön arka kamera yaptığınızı farz edersek Bu gerçekten bazen zorlayıcı olabiliyor. Bunu kullandıkça zaten tecrübe edersiniz ama ben çok fazla kullandığım için kamerayı, telefonu falan artık bu tarz şeylere önem gösteriyorum. Çünkü benim işimi kolaylaştıracak ürünler olması lazım. Tabii ki ışığın kalitesi nedir, ne değildir? Onları birazdan sizlere göstereceğim. Hem de hava karardığı zaman bir de odayı ne kadar aydınlatıyor onu da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Tabii burada iki bin beş yüz K ile altı bin beş yüz K arasında bir ışık değerinden bizlere bahsetmiş. iki bin miliamper şeklinde de bir ışığın şiddetinin olduğunu söylüyor. Şöyle de göstereyim hatta yakından. Umarım gözüküyordur. Yine bunun görsellerini de zaten sağa sola koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi o zaman gelin bunu bir şarj etmeye devam edelim arkadaşlar. Bunun şarjı dolduktan sonra dediğim gibi GoPro'ya nasıl takılıyor hem onları göstereceğim sizlere, hem de dolduktan sonra maksimum ışıkta ne kadar aydınlatma sağlıyor, işimizi ne kadar kolaylaştırıyor, hep birlikte birazdan bunu görmüş. Şimdi şarjdan şöyle bir çıkartalım ürünü.
Olacağız.
Şimdi burada bir açma kapama düğmesi var demiştik. Şimdi buna basılı tuttuk. Umarım ışık sizlere de yansıyordur. Şimdi burada iki tane demiştik. Böyle sağa sola çevireceğiniz tuşlar var. Şimdi bunun bir tanesi ışığın şiddetini ayarlıyor. Şu an size ışık nasıl geliyor bilmiyorum ama benim inanılmaz derecede gözümü alıyor. Şimdi burada en yüksek şiddetinde şunu biraz kısalım öncelikle. Şimdi bu tarafta da ışığı beyaz tondan sarı tona çeviren bir tuş var. Şu an sarı tonda, buradan beyaza doğru şu an geçiş yapıyorum. Şu an beyaz tona geçmiş olması lazım. Evet. Şu an hem ben göreyim hem de sizler görün. Şimdi bu sarı tona aldınız ışığı. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Şu an oldukça yüksek seviyeye aldım. Son bu. Şimdi bunu beyaza alalım. Şimdi beyazdaki en şiddetli ışık da bu. Bu arada gözlerime inanılmaz <laughs> yansıma yaptı. Kusura bakmayın. Fazla da göremiyorum şu an kamerayı. Şu anda en düşük seviyede ve beyazda. Ben bunu niye tercih ettim? Bir, bunun üç yüz altmış şekilde böyle dönebilmesi. Tak direkt hiç oynama yapmadan tek hamleyle öne ve arkaya bunu alabiliyorsunuz. Hatta şunu biraz kısalım. Bizi rahatsız etmesin. Şimdi Böyle üç yüz altmış şekilde bunu dönderdiniz bir. İkincisi, bunu bu şekilde dönderdiniz. Hemen burada iki tane tuş var. Hani böyle bir şeye basılı tutmuyorsunuz. Diğer ışıklarda nasıl da söyleyeyim. Benim incelediklerimde. Basılı tutuyorsunuz, renk ayarını yapıyorsunuz falan filan. Burada dijital göstergeler var. Bunu arkadaşlar kusura bakmayın, bir anda GoPro'nun şarjı bitti. Onu kontrol etmeyi unutmuşum. Orada kısa bir bölünme oldu. Şu an en son hatırladığım kadarıyla bu ışığın artılarından bahsediyordum. Tekrar oradan devam edeyim. Burada bunun emsallerinde, yani buna benzer ışıklarda burada genelde ya artı yönünde, eksi yönünde ışığın şiddetini ayarlayabileceğiniz ya da renk seçimini yapabileceğiniz tuş kombinasyonları olur. Ya da burada dijital bir gösterge olanlar vardır. O şekilde ışığın derecesini ya da ne bileyim rengini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ama onlar da kullanmaya göre çok kaliteli bir cihaz değilse zamanla problem oluşturabilir. Ama bunda benim gördüğüm kadarıyla hem biraz daha kolay ve şık bir tasarımı var, hem de gerçekten hani bir arıza çıkartmaya çok müsait bir cihaz değil. Neden değil? Çünkü böyle açtığınız arkadaşlar burada iki tane dediğim gibi tuşu var. Bu şekilde hemen yükseltebiliyorsunuz ışığın şiddetini. Burada da hemen renk geçişini sağlıyorsunuz bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve hemen tak çevirdiniz, arka tarafı aydınlatıyor. Başka hiçbir şey yok. Bir de burada hemen bunu geldiniz kıstınız. Açma kapama tuşu var. Buradan kıstınız. Şarjı bittiği zaman da zaten U S B'den Type-C'ye bir şarj kablosu geliyor. Zaten hepinizde de vardır bu şarj kablosundan. Hemen şarjınızı takıp kullanabiliyorsunuz. Bu arada şarjdayken de kullanım yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Hatta hep birlikte sizlerle de deneyelim. Şu an taktık. Şarjımız oluyor. Tamamen doldurmamıştım zaten. Şu an powerbank'i şöyle masaya bırakalım. Şu an açtık. Işığımızı aynı şekilde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şu an görüntüde bir farklılık olabilir. Biraz önce sizlere çekimi GoPro Hero on bir Black'le yapıyordum. Şu an iPhone on beş Pro Max'le çekimlere devam ediyorum. Şimdi GoPro'ya bu aparatı, ışığımızı bağlamadan önce GoPro'ya bir kere, eğer elinizde yoksa şöyle bir kafes takıyorsunuz. Bunun adı da e, Media Mod'tu. Pardon, bir an unuttum ismini. Bu Media Mod'u bağladıktan sonra arkadaşlar bu Media Mod'un üstünde bu şekilde şöyle giriş yerleri var. Hem üst tarafta var hem de şöyle yan tarafta var. Şimdi bunlara bu ışığı şu an monte edeceğiz. Şöyle sizlere de yakından göstereyim. Şimdi burada zaten yeri var. Direkt zaten bu buraya girecek.
Şu şekilde buraya taktınız. Şimdi bu burada sabit duruyor ama oynuyor. Buradaki şu sıkıştırma aparatını buraya güzelce sıkıştırıyorsunuz. Hani bu oynamayacak şekilde bunu buraya monte etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu şekilde bir ışığın şiddetini görelim. Sonrasında bunun burada yan tarafta da var aynı şekilde girişi. Şöyle hatta göstereyim. Bir de oraya takarız. Bir de orada deneriz. Yandan ışık almak isteyenler olabilir. Yukarıdan almak isteyenler olabilir. Artık tercih meselesi. Ortama göre, duruma göre bunu değiştirebilirsiniz. Ama ondan önce bir de tripodumuzu bağlayalım. Tripodu koyduğunuz zaman bu şekilde bir oynama oluyor mu? Taşımada nasıl falan. Hani bunu da bir test etmiş olayım. Şu an gayet güzel oldu. Şu an hiçbir problem gözükmüyor. Şu şekilde de sizlere göstereyim. Şu an böyle gayet sağlıklı duruyor. Hatta şöyle tutalım. Yok. Çok da bir ağırlık şu an hissetmedim. Gayet de iyi. Hani çok aşırı büyük bir şey de değil. Dediğim gibi. Şöyle düşünün büyüklüğünü. Büyüklüğü bu kadar arkadaşlar. Yani bir parmağım kadar bile değil. Ama işlevi gayet iyi. Şimdi diyelim ki kameramızı açtık. Basılı tutalım. Bu şekilde beyazdan sarıya doğru döndürdük şu an ışığı. Şu an kıstık ışığın şiddetini. Şu an beyaz ışığı alalım ve ışığın şiddetini arttıralım. Bence fark etmeye başladı. Şimdi bir de sarıyı alalım aynı şiddette. Şu an en kısıkta ve sarıda. Şu an beyazda ve en kısıkta. Şu an beyazda en yüksek seviyeye alalım. Şu an sarıda en yüksek seviyeye alalım. Fark ediyor diye düşünüyorum. Bu arada ürünü aldığım adresi e, açıklamalar kısmına yazarım. İsterseniz o linke tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. İncelemek isterseniz yine oraya tıklayarak ürünü de inceleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. İhtiyacınız varsa siz de inceleyin. Ben de bayağı bir ürün inceledim. Eğer almak isterseniz dediğim gibi oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Sizler için gerçekten iyi bir inceleme videosu çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa şu an videoyu durdurup kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursa gerçekten çok sevinirim. Beni desteklerseniz gerçekten ben de mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu tarz içerikler de yine görmek isterseniz kanalımda kanalıma göz atmanızı tavsiye ederim. Yine sormak istediğiniz ürünle ilgili bir şey olursa da Yorum yazın. Elimden geldiğince, bilgim olduğunca sizlere düzgün bir şekilde yönlendirmeye çalışırım. Unuttuğum bir şey olursa da çekim esnasında yine açıklamalar bölümüne bunu da belirtirim. Oraya da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Tabii siz hemen o videonun akabinde bunu izliyorsunuz ama şu an hava oldukça karardı. Şu an ne kadar gözüküyorum onu da bilmiyorum. Şöyle şu an tripodu masanın üstüne koydum. Şimdi ışığımızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar fark ediyor. Şu an beyaz ışıkta yanıyor. Şu an sarıyı alıyorum. Şu an sarı ışıkta da bu şekilde bir aydınlatma yapıyor. Şu an sarı ışıkta biraz gücü açmaya başlayalım. Şu an ışığın şiddetini arttırdıkça daha fazla sarı ışık vermeye başladı. Ama tabii şu an ben kamerayı dahi çok net bir şekilde göremiyorum. Çünkü inanılmaz bir ışık vuruyor. Umarım sizlere görüntü güzel geliyordur. Şimdi ışığı biraz sarıdan beyaza doğru değiştirelim. Şu an beyaz ışıkta en yüksek dereceye aldık. Şu an beyaz ışıkta da oldukça fazla aydınlatma sağlıyor. Hatta beyaz ışıkta da biraz kısalım. Şöyle en düşüğe alalım. En düşüğü bu. Evin içinde mum yakılmış gibi diyebiliriz yani buna. Böyle çok fazla bir aydınlık sağlamıyor şu an. Şu an ışığı kameranın yanına taktım. Şu an yan taraftan veriyor ışığı. Bu arada yan taraftan verdiği için ben biraz daha ekranı net görüyorum. Tabii ki ışığın şiddetini yükselttiğimiz zaman aynı şekilde görebilecek miyim? Evet. Bu şekilde kameranın ekranı da daha net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Diğer türlü üste taktığım zaman direkt bana vuruyordu ışık. E, kameraya da direkt böyle fokus olunca ekranı görememeye başlamıştım. Ama şu an çok daha kullanışlı bir şekilde oldu diyebilirim. Şimdi hemen beyaz ışıktan sarıya doğru biraz geçiş yapayım. Şu an ufak ufak geçiş yapıyorum. Evet. Şu an sarı ışığa geçtik. Şiddetiyle de biraz ışığını oynayalım. Şu an bu şekilde loş bir ışık oldu. Hatta karardı. Şu an sarı ışığın en üst seviyesini aldık. Oldukça aydınlık oldu. Şimdi beyaz alıyorum tekrar.
Şu an beyazda ve ışığın şiddeti en fazla. Gayet oldukça da aydınlatıyor. Zaten videonun başında gördüğünüz, daha doğrusu ilk karanlık ortamda çekmeye başladığımda gördünüz. Neredeyse kapkaranlık bir ortam vardı. Ama bu ışık sayesinde ciddi bir şekilde aydınlık ortamlara kavuşabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım video sizin için de yararlı olmuştur. Benim gerçekten ihtiyacım olan bir üründü. Hem almışken sizlere de bu ürünü göstermek istedim. Benim gibi bu ürün hakkında bazı tereddütleri olan varsa ya da bu tarz bir ürün almayı düşünen varsa aranızda, umarım onlar için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa da ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz beni. Bir sonraki videolarda farklı içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.